Çekilecek, törenden sonra yere indirecek.
Seslendirilmesi efendim. Muhtarlar Günü münasebetiyle hazırlanan programımıza hoş geldiniz.
Muhtarım önden.
Bugün bizim vatandaşımızla kamu kurumlarımız arasında adeta bir hizmet köprüsü olan, bir diyalog köprüsü olan muhtarlarımızın gününü kutluyoruz. Tabii muhtarlarımız her zaman bütün programlarda bizim hep yanımızdalar. Bugün de onların günü. Muhtarlarımız bildiğiniz üzere vatandaşın kendi içinden seçtiği, oyla seçilen ancak siyasi yönü de olmayan, o yönüyle de daha bu doğrudan demokrasi dediğimiz hususa birebir örtüşen bir konumdalar. Biz muhtarlarımızla o mahallemizin hem sorunlarını daha iyi öğrenme imkanı buluyoruz, hem de çözüm önerilerini. Aynı şekilde muhtarlarımız bizim mahallelerimizdeki, köylerimizdeki köy muhtarları için temas noktalarımız. Yani vatandaşın zorda kaldığında ilk aklına gelen birim muhtarlarımız da sağ olsunlar bizlere vatandaşlarımızın sorunlarını getiriyorlar. Hep birlikte çözüm önerilerini oluşturmaya gayret ediyoruz. Ben tekrar bütün muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. İnşallah her yılımız bir öncekinden daha güzel geçsin diyorum. Tekrar kutluyorum günlerinizi.
Gerçekten 2015 yılından sonra muhtarlarımızın, Cumhurbaşkanlığımızın kararnamesiyle beraber Muhtarlar Günü 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü ilan etti. 19 Ekim Muhtarlar Günü'nü ilan etti. Biz de her sene bugün de Muhtarlar Günü'nü kutlamaktayız. Ben de tüm muhtarlarımızın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum.